İşte bakın bu sevginin sembolü olan bunca bay bayan böylece rahmetle anmaya gelmişler. Dua etmeye gelmişler. Ne güzel bir tablo, ne güzel bir tablo. Kendisinin haçta efendim kafile başkanlığını yapan Hüseyin Hocam da koşmuş gelmişler. Bu bir sevgidir, bu bir muhabbettir, bu bir güzelliktir. Onun için Cenab-ı Hak sevenleri hem bu dünyada hem de ahirette ayırmayacak inşallah. Allah birbirimizi sevmek nasip etsin. Şeytanın vasıflarından olan gurur ve kibiri Allah yakaya bulaştırmasın. Onun için şu hocalarımız, genç hocalarımız, tablo çok da güzel, değil mi? Ne güzel hocalarımız bülbül gibi okuyorlar, efendim anlatıyorlar, güzel güzel. Bu bizim için büyük bir efendim e, e, nimettir. Onun için sizi fazla bekletmeden bir helallik isteyeceğiz. Bu tabi sünnet-i seniyedir. Resulullah Efendimiz bir cenaze namazında bunun e, borcu var mıdır deyince var dediler. Öyleyse borcunu versinler de öyle kılalım namaz dediler. Kimse borcu kabullenmedi. A- ama en sonunda Ebu Bekir Sıddık kabul etti. Ama Peygamberimiz namazı kıldırın dedi. Namazını kıldırttı. Onun için bu helallik meselesi, buradaki helallik sizin beklediniz, zahmet ettiniz, geldiğinizden dolayı bu hakkınızı biz sizden helallik isteyeceğiz. Ama yok efendim, baylar bayanlar birbirlerine dünyada aldıkları verdikleri varsa onları helallaştırmıyoruz, yanlış anlamayın. O parasal yönden, başka bir şey yönden alıp verdiklerinizin helalini yapmıyoruz biz şimdi burada. Sadece dünyaya müteallik olan bu gelişinizin, bekleyişinizin, zahmetinizin sonucunda helal istiyoruz sizden biz yani. Ama bay ve bayanın varisleri didik didik edecek, soracak, benim eşimin, benim beyimin borcu var mıdır diye bakkal dükkan dolaşacak. İşte o zaman bu en güzel fedakarlık da budur. Ama Allah, Allah hakkıyla, kul hakkıyla bizi ana baba hakkıyla oraya göndermesin. Biliyorsunuz bunlar ayrı ayrı şeylerdir. Ama Hazreti Allah diyor, kulum diyor, senin namazından ötürü, orucundan ötürü sehven, bak bak terk demiyorum bak, sehven unuttukların varsa bunları ben affederim. Ama kul hakkıyla bana gelme kulum. İki kulun arasına hak yiyin girmem ben kulum diyor Cenab-ı Hak. Öyleyse kalp kırmada bir kul hakkıdır. Gönül yıkmada bir kul hakkıdır. Karşı karşıya geldiğimizde konuşurken gözünü çarpıp başkasına işaret vermen de bir kul hakkıdır. Bunlar ayrı ayrı şeylerdir. Onun için dostlar bunlardan kaçınalım, bunlardan uzaklaşalım. Ve Tabii ki bu evde, bu evde Nebahat kardeşimizin evinde zaman zaman mukaveleler okuduk. Zaman zaman Kur'anlar okuduk ve bize gelecek, gereken hürmeti, tazimi gösterirlerdi. Yol açık olsun, yattığı yer nur olsun, gideceği yeri bıraktığından iyi eylesin inşallah. Allah eşine sabır versin, etrafına sabır versin. Genç ölümü bir anda iki günde rahatsız olacaksın ve ruhun teslim edip gideceksin. Bu herhalde efendim biraz insanı e, düşündürüyor yani. Ama bu bir kul tarafından gelmiyor, Mevla tarafından geliyor. Şimdi dostlar soruyorum, dünyaya müteallik hakkınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz.
Helal olsun.
Helal ettiniz.
Helal olsun.
Allah sizden razı memnun olsun. Dostlar, şimdi burada dua yapacağız. Sonrasında, sonrasında efendim Merkez Camii'ne getirecek. Orada Merkez Camii'nde efendim Gökhan Hocam namazını kıldıracak ve ondan sonra da e, köy mezarlığına getireceğiz. Akşam ile yatsı arasında bu evde, kendi evinde gecesi okunacak inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil